Sanatçı Setenay Alpsoy. Mavi ve beyaz tonların hakim olduğu soyut bir eser. Eserin merkezinde dikdörtgen şeklinde bölmelerden oluşan büyük bir pencere ya da cam cephe bulunuyor. Camın arkasında gökyüzüyle bütünleşmiş gibi görünen ve üst üste binen modern gökdelenler dikkat çekiyor. Yansımalar ve ışık oyunları ile şehir manzarası soyut bir şekilde sunulmuş. Gökyüzü bulutlarla kaplı ve gökdelenlerin konturları farklı yoğunlukta mavilerle belirginleşmiş. Cam bölmelerin çizgileri dikey ve yatay olarak gözle görülür biçimde belirgin. Tüm kompozisyonun etrafı ve köşeleri rastgele saçılmış gibi görünen koyu mavi ve siyah lekelerle çevrili. Bu damlama ve sıçrama efektleri eserin hem merkezden çevreye doğru enerjik bir yayılım göstermesini hem de arka planın dinamik olmasını sağlıyor. Ana görüntü ile soyut dış hatlar arasındaki bu etkileşim izleyicide derinlik algısı yaratıyor ve şehir ile doğa arasındaki geçişi hissettiriyor. Gökyüzü, camda yansıyan veya arkasında olan binalar ve tüm bu unsurlar bir araya gelerek izleyiciye hem bir kent manzarası hem de soyut bir düşün dünyası sunuyor.